Evet arkadaşlar, 3. kazanımıza baktığımızda Allah'ın güzel isimleri hakkında bilgi toplayabilmeyi görüyoruz. Yani Esma-i Hüsna dediğimiz Allah'ın 99 güzel isminden bazılarını öğrenmiş olacağız biz bu dersimizde. Hemen bakıyorum. Allah'ın sevgisini kazanmak onu tanımaktan geçer. Bizler Allah'ı Kur'an ve sünnette belirtilen isimleriyle tanıyabilir. Ona bu isimlerle dua edip onun sevgisini kazanabiliriz demişiz. Esma-i Hüsna yani Allah'ın güzel isimleri Kur'an'da ve sünnette yer alır arkadaşlar. Bu bir tane soru. Karşınıza gelecek bir tane soru bu konuda. Yani Esma-i Hüsna evet sorulabilir. Allah'ın sevgisini nasıl kazanacağımız ya da onun isimlerini bilmek bize ne kazandırır gibi sorular sorulabilir. Ama bir tane soruda biz Allah'ın isim ve sıfatlarını hangi kaynaklardan öğreniyoruz? Bu soru karşımıza gelecektir. Dolayısıyla şu cevabı vereceğiz. Kur'an ve sünnette yer aldığını söyleyeceğiz ve buradan öğrendiğimizi ifade edeceğiz. Esma-i Hüsna kavramı da karşımıza yine soru olarak getirilebilecek bir kavram. Yüce Allah'ın bütün isimleri için kullanılan ve en güzel isimler anlamına gelen bir terimdir. En güzel isimler anlamına geliyor. Bu terim Kur'an'da 4 yerde geçmekte olup en güzel isimler şeklinde Türkçemize çevrilmiş. Allah'ın güzel isimlerini biz Kur'an-ı Kerim'den ve Peygamberimizin hadislerinden yani sünnetinden ne yapabiliyoruz? Öğrenebiliyoruz. Yine bir soru niteliği taşıyan bilgi geldi. Peki hangi isimlerini öğreneceğiz? Bunlardan bazıları El-Alim yani her şeyi bilen, Es-Semi yani her şeyi duyan, işiten, El-Kadir yani her şeye gücü yeten, en güçlü olan anlamında, El-Rahim yani en merhametli olan ve ahirette iman edenlere merhamet edecek olan demek. Er-Rahman ise inansın inanmasın her insana merhametle muamele eden demek. El-Basir her şeyi gören demek. Bunlardan sorular tek tek gelecektir karşımıza arkadaşlar. Hemen bakalım, tekrar etmiş olalım. El-Basir her şeyi en ince, en ince ayrıntısına kadar gören anlamı taşıyor. El-Alim ilimden geliyor. Her şeyi bilen, en ince ayrıntısına kadar bilen anlamına geliyor. Es-Semi yani her şeyi işiten. Bunu ben Sami amca olarak kodluyordum. Sami, Semi aslında işitmek, duymak, her şeyi işiten anlamı taşımakta. El-Kadir her şeye gücü yeten, kudret sıfatı da buradan geliyor zaten. El-Rahim, Er-Rahman da yine en merhametli oluşunu ifade ediyor. Ama arasında ufak bir fark olduğu söyleniyor. Er-Rahman'ın dünyada yarattığı her varlığa karşı merhametli olduğunu, Er-Rahim isminin ise sadece ahirette, yani ahirette sadece iman edenlere karşı merhametinin olduğundan bahsediliyor. Arasında ufak bir fark bu şekilde ifade edilmekte.
Allah Rahman ve Rahim'dir diyeceğiz ve bizim karşımıza kesinlikle Bismillahirrahmanirrahim yani Besmele getirilecek. Hemen bakıyorum. Rahman ve Rahim Arapça kökenli sözcükler olup rahmet yani merhamet kökünden türetilmiştir. Merhamet ne demek peki? Sevme, acıma, koruyup kollama duygusunu ifade ediyor. Er-Rahman ve Er-Rahim arasındaki farkı az önce söyledik. Rahman dünyada herkese karşı şefkati, merhameti, acıma duygusunun olduğunu gösteriyor. Rahim ise dünyada herkese ama ahirette sadece iman edenlere karşı bir merhamet, şefkat söz konusu olduğunu ifade ediyor. Rahman ismi Rahim isminden daha kapsamlı olduğunu söyledi. Niye? Çünkü inansın inanmasın herkese karşı bir merhametten bahsediyoruz burada. Ve yine Yüce Allah Rahman sıfatının gereği olarak yarattığı bütün varlıklara merhamet eder. Bu konuda inanan ya da inanmayan ayrımı yapmaz. Ancak Allah Teala Rahim ismi gereği dünyada sadece müminlerin güzel işlerine amellerine sevap verir. Ahiret nimetlerinden sadece onları yararlandırır. Yani ahirette yaptıklarının karşılığını onlara ne yapar? Verir. Onlara güzellikle muamele eder. Ve yine aynı şekilde onları cennetine koyar. İman etmeyenler Rahman ismi gereği Allah'ın dünyadaki nimetlerinden faydalanırlar ama ahirette bir karşılık alamazlar. Evet, Rahman ve Rahim ismi anıldığında bize örnek olarak verilecek tek şey aslında Besmele. Çünkü biz Besmele'de ne ifade ediyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. Yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyoruz. Ve biz aslında hayatımızın her alanında, her işimizde bunu zikrediyoruz, ifade ediyoruz. Hadi buraya bir bakalım. Ne diyoruz? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yani biz Müslümanlar her işin başında Besmele çekmeye gayret ederiz. Böylelikle her işimizde Allah'ın Rahman ve Rahim isimlerini ne yaparız? Anarız. Peki örnekler verelim mi? Biz hangi işleri yaparken, hangi güzel işleri yaparken besmele çekiyoruz? Mesela eve girerken besmele çeker miyiz? Evet, çekeriz. Evden çıkarken besmele çeker miyiz? Evet, besmele çekeriz. Evden çıkarken. Ya da mesela en güzel örneklerden bir tanesi yemek yerken, uyurken, sabah kalktığımızda ya da bir işe başlarken aslında her işimizin başında biz ne yapıyoruz? Besmele çekiyoruz. O yüzden şöyle bir işe başlarken yazıyorum. Hayırlı, güzel olması için Allah'ın merhametine, Allah'ın acımasına, Allah'ın bize olan sevgisine ne yapıyoruz? Biz sığınmış oluyoruz bu şekilde. Geldik Allah'ın her şeyi bilen ve gören olmasına. Ne demişiz burada? Allah her şeyi bilen ve görendir. O yarattığı her şeyin bilgisine hakimdir. Bu durum En'am suresi 59. ayette şu şekilde ifade edilmekte. Gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır. Başkası onları bilemez. Şimdi gayb ne demek? Bir ona bakalım. Akıl ve duyular yoluyla bilgi elde edilemeyen varlık alanı demek. Yani siz ne kadar araştırırsanız araştırın, ne kadar uğraşırsanız uğraşın, o alana dair, geleceğe dair mesela bilgi elde edinemezsiniz. Bu gayb alemi yalnızca Allah'ın bilebileceği alanı ifade etmekte. Dolayısıyla bunun sadece Allah katında olduğunu ifade ediyoruz.
Bunu kimsenin bilemeyeceğini ifade ediyoruz. Ayette de bu şekilde söylüyor. Karada ve denizde ne varsa hepsini o bilir. Yani Allah-u Teala bilir. Onun bilgisi dışında dalından bir yaprak bile düşmez. O yerin karanlıkları içindeki bir tek taneyi, yaş ve kuru ne varsa her şeyi bilir. Allah'ın bilmesi. Biz bunu ilim sıfatıyla ifade ediyoruz ama size isim olarak sorarsa eğer diyeceğiz ki alim. Yani Allah her şeyi ama her şeyi bilendir. Biz bir şeyleri bilmek için ne yaparız? Okuruz, araştırırız, öğreniriz. Onu kalıcı hale getirmek için tekrar ederiz. Ama Allah-u Teala için böyle bir şey söz konusu değil. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar biliyor ve bilmek için de herhangi bir çaba, herhangi bir gayret sarf etmiyor. Hepsi onun bilgisi dahilinde. Bizler bir şey biliyoruz, bazen bildiğim şeyi unutabiliyoruz değil mi? Ama Allah için böyle bir şey söz konusu değil. O alim, her şeyi bilen demektir. Şimdi gelelim ilim Allah'ın her şeyi en ince ayrıntısına kadar bilmesi anlamına gelen sıfatıdır dedik ama bize daha çok ismi sorulacak. Allah'ın her şeyi bilen anlamına gelen isminin alim olduğunu söyleyeceğiz ve bunu hemen şöyle bir yıldız atacağız. Peki dedik ki Allah her şeyi görendir dedik. Bir araca ihtiyaç duymadan görendir dedik. Mesela biz insanlar bir şey görmek için bazen büyütece, bazen dürbüne, hatta bazen yıldızları, gezegenleri inceleyebilmek için teleskopa ihtiyaç duyarız değil mi? Ya da mesela mikropları gözümüzle göremeyiz. Ne yaparız? Bir mikroskopa ihtiyaç duyarız. Ama Allah-u Teala için böyle bir şey söz konusu değil. Hiçbir araca ihtiyaç duymaksızın her şeyi görendir Allah-u Teala. O yüzden onun da yine Basir ismi, her şeyi gören anlamına gelen ismi bize sorulacaktır. Eğer sıfat olarak karşımıza getirilecekse basar der. Ama eğer size ismini soracaksa ki bu yıl bundan sorumluyuz biz, Basir isminin her şeyi gören anlamı taşıdığını söylemeniz beklenir. Allah'ın görmesi ve bilmesi insanınki gibi tabii ki de değil. O görürken ya da bilirken bir araca ihtiyaç duymaz. Herhangi bir vasıtaya ihtiyaç duymaz. Bu bakımdan onun görmesi ve bilmesi insanınkinden farklı ve mükemmel olduğunu söyleyeceğiz. Her şeyi kolaylıkla var eden Allah için görmekte, bilmekte oldukça kolay, bizler gibi değil, değil mi? Yine Allah'ın her şeyi duyan ve her şeye gücü yeten olduğunu öğreneceğiz burada. Allah'ın güzel isimlerinden biri de her şeyi işiten anlamına gelen Semi'dir. İnsanların sesleri işitebilmesi için o sesin belirli bir frekansta, belirli bir frekans aralığında olması gerekiyor. Ama Allah için böyle bir şey, böyle bir sınırlama elbette ki söz konusu değil. Çünkü Allah Teala sessiz bir şekilde edilen duayı, içimizden geçirdiğimiz bir şeyi bile ne yapabilir? Duyabilir, bilebilir dedik. Allah'a zor gelen, onun gücünün yetmeyeceği hiçbir şey yoktur diyeceğiz. Burada Semi sıfatından bahsederken, Semi isminden bahsederken burada neden bahsedeceğiz? Kudretten bahsedeceğiz.
Yani Kadir isminden bahsedeceğiz. Yine bu yıl bundan sorumlu tutulduğumuzu söylemeliyim. Onun gücünün her şeye yettiğini söyledik. Allah'ın her şeye güç yetirebildiğini ifade eden sıfatın kudret olduğunu, Kadir isminin ise kudret kelimesinden türetilen ve Allah'ın her şeye gücü yeten anlamı taşıyan ismi olduğunu ifade ettik. Kainattaki her şey Allah'ın güç ve kudretiyle var oluyor. Var olduğunu ifade ediyoruz. Yıldızlar, gezegenler, bütün uzay, canlı ve cansız bütün varlıklar Allah'ın kudretinin, Allah'ın gücünün, kuvvetinin aslında apaçık bir göstergesi olarak ifade edilebilir. Yine bu da ayetlerde nasıl ifade ediliyor derseniz Ali İmran 189. ayeti örnek olarak verebiliriz. Göklerin ve yerin hükümranlığı Allah'a aittir. Hükümranlığı Allah'a aittir. Allah her şeye kadirdir. Yani her şeye güç yetirebilendir. Her şeye gücü yetendir diyeceğiz. Ne demiş etkinlik sayfamızda? Aşağıdaki ayetlerde Allah'ın hangi isimlerine yer verildiğini tespit ederek boşluklara yazınız demiş. Bakıyorum, Allah dileseydi onların duyularını alıverirdi. Şüphesiz ki Allah her şeye gücü yetendir. Her şeye gücü yeten. Yani kadir. Kadir diyeceğiz. İkinci ayete bakıyorum. De ki siz içinizdekileri gizleseniz de açığa vursanız da Allah onu bilir. Göklerde ve yerde olanları da bilir diyor. Yani Allah'ın Alim ismini bizlere ifade ediyor, işaret ediyor diyeceğiz. Üçüncüye geldim. Şüphesiz Allah bütün yaptıklarınızı eksiksiz görür. Buradaki ifade nedir? Allah'ın gören olması, her şeyi görüyor olması. Bize ne diye sorar? Basir ismiyle sorabilir. Diğer ayete bakıyorum. Şüphesiz Allah her şeyi işitir. İşitmesi, duyması Semi ismiyle ifade ediliyordu. Hemen yazdım. Şüphesiz ki Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir diyor. Burada iki tane isim var. İşitmesi Semi, bilmesi alim olarak karşımıza getirilecek. Sorularda da çok sık karşılaşacağız. O yüzden unutmayalım. Her zaman tek sormayabilir, iki tane, üç tanesini birden sorabilir. Buraya dikkat edelim. Şüphesiz ki o kullarından haberdardır. Onları çok iyi görür. Şimdi haberdar olmak, yani bilgisine sahip olmak diye yorumlanabilir mi? Olabilir. Ama ben ilk önce ne diyeceğim? Görür, Basir ismini ifade ediyor. Haberdar olması, bilgi sahibi olması da yine alim olarak karşımıza getirilebilir. Sorarsa ikincisinde bunu ifade edebilirim, ekleyebilirim. Burada genel olarak arkadaşlar size ayetlerden örnek verecektir. Allah'ın isim ve sıfatlarını özellikle böyle birkaç tane barındıran ayetleri karşınıza getirmeleri çok mümkün. O yüzden dikkatli olalım. Allah'ın görmesi, gücü yetmesi, her şeyi bilmesi, işitmesi, Rahman ve Rahim olması, yani merhamet sahibi olmasını ifade eden ayetleri gördüğümüzde muhakkak aklımıza bu örnekleri getirelim.